Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi birazcık kısık sesle konuşmak zorundayım. Annem babam uyuyor. Bir de kardeşim. Bunlar da geçiyormuş. Leon'umu 21-22 bin yapacağız bugün. Bir de 16.000 kupa olacağım. Ve Omega kutuyu ve büyük kutuları Surge geldiğinde açacağım. Hatta arkadaşlar neden Laz'ınki de benimki de Berat Orkun YT vardı. Laz'ın da canlı yayını izleyenler bilir. Onları hani isimleri parlıyor ya. Brawl Pass'ları oldukları için parlıyor arkadaşlar. Brawl Pass olmadı. Brawl Pass'ın yoksa parlamaz. Bu arada eksi 6 yedim yine. Artık eksi yemekten bıktım. Bakın benimki de parlıyor. Benim normalde arkadaşlar adımın rengi böyle böyle falan da. Ama ben böyle yaptım çünkü böyle çok daha güzel duruyor. Hadi hadi hadi. Hadi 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 yaparım ben. Bu arada bu ses de televizyondan geliyor. Ben açtım. Nedense bir de TRT çocuğu açtım. Sanki kardeşim vermiş gibi birazdan Cartoon Network'ü açacağım. Ben seviyorum ya Cartoon Network'ü, güzel. Baya baya güzel hatta. Bir dakika. Şunu bir koyup gitsin ha. Nerede o televizyon? Nerede orada? Babası tek atarmış. Sonra yedinci olurum ya. Bu arada bunlar geldi. Arkadaşlar sonra gelecek ya. Şey geldi. Bu arada bugün gelirse şey boss savaşı gibi var ya yeni gelen. Etkinlik o gelirse onu oynayacağız arkadaşlar. Bence Brawl Stars bayağı bir eğlenceli işte. Eğlenceli işte. Bence bayağı güzel oldu yani. Bu yeni şey, yani şunu diyorum. Şu gelirse bugün büyük ihtimalle gelecek. 2 saat 24 saat daha 26 saat sonra geliyor. Yarın geliyor. Ama yarın videoda oynayacağım ben.
Ama yine böyle erken atacağım çünkü arkadaşlar birisi aramasın istiyorum videodayken. Aramasın diye erken çekeceğim. <coughs> Orada sesim birazcık kısık geliyor biliyorum. Hem sesim birazcık kısık gibi böyle. Hem de babam annem Eslem uyuyor. Yani kardeşim. Onlar uyuduğu için bir de. Ya of of. Hala 10 kişi var. Heh, 9 9 9 ama bul olmasaydı. Bul mağara arasının kralı ki. Allah! Aha, sıfır değil mi? Sıfır de bana lütfen lütfen, bir mi? Bak biz Roro diye birisiyle çok güzel oynuyorduk, sonra elmas kapmacı önerdi. Elmas kapmacı kaybettik. Bu çocukla bayağı iyi oynuyorduk. Yani bayağı bayağı <coughs> iyi. Hop ama gayıl. Arkadaşlar artık inceldi vuruşu. Ama daha fazla vuruyor. Mükemmel oldu yani. Ama ultisi hala aynı duruyor. Aynı genişlikte. Ve aynı uzunlukta duruyor ultisi. Ultisi zaten pek fazla vurmuyordu. Bir 120 50 vuruyordu. Ve o civarlarda vuruyor. Hala da öyle. Yani ben de keşke şuradan çıkarken bassaymışım ya. Leon. Leon. Leon'u öldürdün diyorsun. Ben neredeyse öldürüyor. Birazcık vurayım da şu kutuyu bir alayım tek atıp. Bum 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 bum. Ya hiper ace varsa şey vurmasın. Ha. Hiper değil. <coughs> Desteği var. <coughs> Ne bana burada iyileşsin ayım birazcık. Ayı da vurduğunda sana gelsin. Şaka, öyle bir şey olmuyor ki bana vurduğunda falan. Ayıya gelmiyor iyileşmesi. Ayı vurduğunda Nita'ya geliyor. Lan biz kardeşiz. Nita ile Leo kardeş olmalı. Zaten kardeş. Dın, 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 dın.
Şimdi o girişte bir tane daha Nita bekliyormuş. Bak bunun da hiperesi yok. Demek ki o Nita aynı Nita. Ulan içeride neden ben şey yaptım? İkinci oldum ya. Güzel oldu ama. 18 kupa var. Bir kere birinci, bir kere ikinci olmam yetiyor derken oyundan çıktım. Facecam da bir gitti geldi. Bu arada şaka yaptım. Yine bu oda video çekmeyeceğim. Ama öyle bilgisayar şeyde bilgisayar kuruluyorken tabii o laptop değil, ben kuracağım aslında. O kuruluşun işte açılışını yapacağım. Orada da ufacık bir yaparım, çekerim öyle. Ufacık bir şey yaparım öyle eklenti. Öyle bir eklenti yapıp şey yapacağım. Öyle. Babam ya bakın arkadaşlar, sizlere bir şey söyleyeceğim şurada. Tamam mı? Dedem bana 4000 TL verdi. Babamlar daha ekleyecek. Bir bilgisayar için yeterli bir TL değil ama bayağı bir fazla arkadaşlar. Bunu da baştan bir söyleyeyim. Çok çok fazla. Bak bir bilgisayar için yeterli değil. Bir telefon için yeterli. Tabi Oppo Reno arıyorsanız 3000 TL var. Oppo Reno ve arkadaşlar TL için çok fazla. Yani 1 TL yani 1 TL için bayağı bir fazla bu şey. İnşallah Dynamite'a gidiyordur. Aynen Dynamite'a gitti. Çünkü öyle saçma saçma yerlere bomba attı. Aa, Dynamite'a gitmemiş. Hayır, ben mi gideyim Dynamite'a? Adam iyi ki zıpladığı için adam zıpladığı için alabildim onu. Bak bir incilik geldi bana. Şimdi ise ikinci olmam yetiyor. Ama birinci olmam da yetiyor.
Hani birinci olmamız gerekti şimdi. İki kişi oynayacağımız için birinci olmamız gerekti. Aa, 12 21 rütbe. 21 rütbelerle oynuyoruz. Ya bak birazcık daha zor olacak bu. Ama olsun diyorum. O adamın Crow'u 21 rütbe başarılı. Çok da değil. 26, 25, hatta 30, 35 çok daha iyi. Tabii 35 de çok zor yapılıyor. CM Hayra var. Türkiye birincisi. O bile zor yapıyordur yani. Çok zor olması lazım bence. Bir de Code Magic kulübüne gelin. Ama arkadaşlar gelemiyorsanız ise şaka yaptım ya. Ona gitmenize gerek yok. Ama bir tek öyle Hayra'nın kulübü olduğu için filan dedim. Şimdi arkadaşlar ben sizlere yeni kulübü tanıtayım. Bu arkadaşlar. Lütfen gelin, bakın şu an 11 kişi var. Bak ya. Hoppa. Aa, yani 10 dakika oldu ya. <coughs> Tiki şu kostümü bayağı güzel. Bir de Crow'un remodel olması çok güzel. Bir de beyaz Crow muhteşem oldu arkadaşlar. Anka Crow'dan çok daha güzel oldu yani. Ben hep Crow'la oynuyorum ki işte beyaz Crow'u biriktireceğim. Beyaz Crow'la oynayacağım. Beyaz Crow da çok daha güzel Anka Crow'dan artık. Yani hazır daha da güzelleşmiş. Neden onunla oynamayasın ki bir insan? Bir de böyle zıplıyor ya, zıplayınca o şeyden tavandan çıkıyor, giriyor gibi oluyor. Onu Aral söylemişti. Ama cidden ben de benzetiyordum. Yani ben de öyle düşünüyordum. O da bana söyledi. Öyle işte. Eyvah, Emz'in ultisi bana gelmesin. Lütfen lütfen gelmedi zaten. Ben şurada bir emoji atayım. Zaten göremiyorlar. Zaten emojiyi de göremezler. Çalılıkta olduğum için. Hadi do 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 do, tamam. Şimdi ortaya girme. Ben girdim nedense. Ortaya girme deyip ortaya giren çocuk. Sinemalarda Emz mi? Emz çok sıkıntı ya. Ben Emz'mi mi yapsam? 20.
Ha işte 25. Al beni yine göremiyorsunuz. Göremiyorsunuz. Gelme sen Colt. Colt sen alırsın ki Colt. Colt'cuk sen alırsın. Takım arkadaşım doğdu. Doğdu. Dora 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 doğdu. Dora doğdu. Takım arkadaşım. Hadi al şunu şunu şunu. Yuhu yuhu. Şimdi de bunu alıyormuş. Ama alamadı alamadı ama. Alamadı. Alamadı. Ama olsun, yine ikinci olmamız yetiyordu. Yine ikinci olmamız yetiyordu. İkinci olmamız yetiyordu. Yine ikinci olmamız yetiyordu. Oh. Kesin Shelly'nin arkadaşı buydu. Gel bakalım. Bak ondan kaçıyor ya. Ondan dolayı kaçıyor. Bak dedim. Shelly'nin arkadaşı buydu diye dedim. Buldu deseydim de olurdu. Bu buldu. Mesela deseydim de olabilirdi ama. Şurada bir adam mı var? Tamam. Oh be çok şükür. En azından bir takımı patlattık. Hadi en azından bir ikinci olalım. Bak bir takımı patlattık, ikinci takımı da patlatalım mı? Sen istiyorsun gibi gözüküyor. Tamam istemiyormuşsun. Tamam tamam, çok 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 özür dilerim. Şeyden, Laza'dan beni öldürmesin ya. Hadi ya bak ikinci olmamız yetiyor. Bak 21 rütbe olsun şu. Bak ben bunun için çok uğraştım. Geldim. İki kupa kala bayağı bir eksi yemeye başladım ya. Allah, Crow var. Oho, Rosa da var. Oho, bunlar çok çabuk yener. Lan nasıl bir oynayıştır bu? Ha, aslında normal. Biz de daha <laughs> bir ara ben şey yapmıştım. Coşmuştum, tamam mı? 5 dakika, 5 dakika kala şey yapmıştım. 10 yük değil de bir 15 yük yapmıştım aynen. Yalnız çok bayağı acayip bir şeydi. Ve tam 21 rütbe. Tam 21 rütbe oldu. Tam 21 rütbe. Anladınız mı arkadaşlar? Bakın Leon 21 rütbe oldu. Ama daha ne yazıyor bu?
Abi boş verin şimdi onu. Arkadaşlar videonun 20'ye yaptım. Bir dahaki videoya görüşünceye kadar görüşürüz. Bay bay.